Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu hafta Kova burçlarını nasıl bir enerji bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Kova olanlar izleyebilir. Bakalım sistemin sizlere mesajı ne? Ne yapmanız gerekiyor? Aşk mesajınız ne? Ters geldi kart. Ondan sonra bir de şu kartlardan şey yapayım. Bir de şu <laughs> camın perdesini, kart attı. Çekip 2 dakikaya geliyorum. Ay düşüyordum. Evet bakalım Kova burçlarını bu hafta nasıl bir enerji bekliyor? Nasıl bir hafta bekliyor? Evet arkadaşlar, bu hafta zafer edasıyla şöhret, ün enerjiniz var. Dikkat çekeceksiniz konuşmalarınızla, söylemlerinizle, yaptıklarınızla şeyler sizin üzerinizde olacak. Hayatınızda bir şeyler bitiyor arkadaşlar. Kader çarkı gelmiş. Sürekli tekrar ettiğiniz bir olay, bir döngü varsa, atıyorum parayla alakalı, ilişkilerle alakalı sürekli aynı kişiler geliyorsa hayatınıza ya da parayla ilgili sürekli aynı sıkıntılarınız varsa bunlarla alakalı arkadaşlar bir bitiş, bir sonlanma ve burada bir büyük bir fırsat, ödülü neyse bunu alacağın bir hafta, problemlerin çözüme kavuşacağı, yaptığınız iyiliklerin karşılığını aldığınız şöhret, ün, müjdeli bir haberin geldiği bir hafta. Mücadele ettiğiniz her ne konu varsa bununla alakalı bir dediğim gibi zafer enerjisi var. Bu yaşanılan şeylerin, yani alacağınız zaferin sizi çok ruhsal anlamda çok büyüttüğü, bunu farkındalıklarınıza kendi içinize döndüğünüz zaman anlayacağınız bir hafta. Dediğim gibi bir sonlanma, bitirme haftası, beklemek. Biraz burada bir şeyleri evet ermiş enerjisiyle birlikte tamam olan oldu, ben olanı kabul ediyorum gibi bir enerji var. Birileri sizden af dileyebilir, af dileme ile alakalı bir enerji var ya da siz birilerinden af dileyecek olabilirsiniz. Yani burada bir helalleşme enerjisi var ama kendinizden de af dileyeceğiniz, kendinizle alakalı bir bu şifa şeyleriyle ilgileniyorsanız meditasyonlarla birlikte kendini affetme çalışma yapacağınız bir hafta arkadaşlar.
Bakalım, evet, Aziz kartı ile birlikte güç. Yeniden güçlendiniz. Gücünüzün ortaya çıktığı, kendi yapabilitenizi fark ettiğiniz o içindeki gücün ben evet bunu da yapabiliyorum. Kendinizi fark ettiğiniz, kendinize güvendiğiniz bir hafta. Bununla birlikte gücünüzle birlikte maddi kazancınız ortaya çıkacak arkadaşlar. Aziz kartı burada bir öğretmenin olabilir. Size bir şeyler öğretecek bir eril enerji olabilir, dişil enerji olabilir. Burada size yol gösterecek biri var, biri olabilir hayatınızda. Ya da bu insan ya da siz kendiniz çok aşırı derece geleneklere yani kapılıyor gidiyor olabilirsiniz. Ya da geleneklere çok aşırı derece karşı olacak olabilirsiniz. Bununla alakalı muhabbetler, sohbetler olabilir arkadaşlar. İş hayatınızda çok geleneklerle mi ilerlemeye çalışıyorsunuz? Ya da aşk hayatınızda da aynı şekilde burada ya da karşınızdaki insan dediğim gibi çok geleneklere bağlı bir insan olabilir. Böyle bir enerji var. Bununla birlikte bir zafer enerjiniz var. Yaptıklarınızın, elde ettiklerinizin, yaptıklarınızın karını konuşamadım ya. Evet. Adalet geliyor size de ya gerçekten. Şimdi önünüzde zorlu yollar olabilir, engeller çıkabilir ama bu engellere karşı sizin bir şeyiniz var, bir hırsınız var. Bu hırsla güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Adalet geliyor. Size adaletsizlik yapıldıysa ilahi adaletin geldi ya da siz yaptıysanız da bunun da sizin <laughs> hayatınızda nüksedeceği bir hafta. Ama biraz sabır enerjiniz var. Olanı olduğu gibi kabul etme. Ermiş kartı çıktı ya. Olanı olduğu gibi kabul ediyorsunuz. Tamam, hani gidişatınız o yönde arkadaşlar. Şimdi Azize kartı çıktı. Şimdi burada sezgilerinize dayanacaksınız. Şimdi Aziz kartı ile birlikte biraz bence dengede olacağınız bir hafta. Ama hayatınızda biraz sıradan gidiyor gibi hissedecek de olabilirsiniz. Ya da sıradan bir hayat. Ben evli mutlu çocuklu atıyorum yani. Ya da hayatımda daha böyle hani işten eve evden çektiğim ya da daha farklı bir iş yapayım. Biraz sıradan hayat, isteklerinizi sıralayacağınız ama hüzün enerjiniz de aktif arkadaşlar. Burada bir şeyler kalbinizi kırabilir, mutsuz olabilirsiniz, can sıkıcı sözler duyabilirsiniz. Çünkü burada bilinçaltınız, ay kartı çıktı. Bilinçaltındaki korkular, endişeler gün yüzüne çıkabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi Azize kartı ile birlikte sezgilerini kullanacağınız ya da sezgilerini kullanman gerektiğini fark edeceğiz. Şimdi Azize, evet sen ne kadar sezgilerini kullanıyor diye ben sana sorarım. Burada eril dişil enerjinin dengede olduğu, hayallerinin biraz daha hayallerini şey yaptı ama Azize nedir? Eril ve dişil. Dişil enerji nedir? Düşünür, yaratım enerjisidir. Eril, içindeki eril enerji onun Dışarı vurur arkadaşlar. Burada da Tılsım Prensi ile birlikte yeni başlangıçlar var. Hedeflerin var, planların var. Bunları hedeflerini sıralayacağın, planlarını sıralayacağın ya da işle alakalı, eğitimle alakalı yeni bir eğitim alabilirsin. Burada dediğim gibi iyi haberler var. Fırsatlar önüne çıkabilir. Güzel indirimler, bir İngilizce eğitimi falan filan alabilirsin. Böyle bir enerji aktif arkadaşlar. Şimdi Kılıç Kraliçesi ile birlikte, Kraliçe Edası ile birlikte ama birazcık keskin, kendinden emin, karşındaki insana karşı dürüst olacağın ya da dürüst olmasını isteyeceğini, bununla alakalı olaylar yaşayacağın, yani evet birbirimize karşı dürüst olalım atıyorum diyeceğim bir hafta. Bakalım sistem sana ne diyor? İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatla neyle meşgul olursan al en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi sistem size. Ateşle bağlantı kur dedim ve gerçeği açıkça görmek için sevgiyle ayrıl dedi. Burada birazcık ilişkinizle alakalı gerçekleri görmeye niyet edin. Hepinizi öpüyorum. Haftanız muhteşem ötesi geçer. Beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Biraz kısa olmuş olabilir, hızlı olmuş olabilir. Çünkü yetiştirmeye çalışıyorum. Yapacak bir şey yok.